İşte Türkiye'nin yüzünü güldüren kahraman komiserler geliyor. Dün kaçırılan okul servisindeki öğrencileri kimsenin burnu dahi kanamadan kurtaran Mert Barca ve Mustafa Kerimcan'a uzatacağız mikrofonları.
Gelin bakalım kahraman polislerimiz. Gelin, gelin, gelin.
Müsteşar Bey.
Gel bakalım gel. Çekin bakalım medarı iftiharlarımızla. Burası teşkilatımızın yeni binası. Emniyetimiz halka hizmetle meşgul olduğundan daha önce size burayı tanıtma fırsatımız olmamıştı. Komiserlerimiz sağ olsunlar. Bu birimin başına getirmekle bizim ne kadar isabetli bir karar vermiş olduğumuzu bütün halkımıza gösterdiler. Bu iki kahraman polisimiz dün 7'den 70'e bütün halkımızı mutlu etti. Kahraman polislerimize halkımız ve teşkilatımız adına takdir ve teşekkürlerimizi sunuyorum. Siz de birimimizi gezip görüntüleyebilirsiniz arkadaşlar. Buyurun.
Efendim ne gerek vardı?
Sus lan, sana mı soracağım? Haydut musunuz oğlum siz? Sizi kovarım lan. Emre itaatsizlik ne demek? Siz benim lafımı nasıl çiğniyorsunuz? Nasıl müdahale ediyorsunuz Ekrem'e?
Yani dışarıda ne oldu, şimdi ne oluyor pek anlamadım.
Yemişsiniz bir halt. Olay bütün mecralarda birinci haber olmuş. Madem öyle olmuş, millet de bizim lanse ettiğimiz şekilde bilecek.
Şimdi artık sokaktaki herkes tanıyor bizi yani. Ben nasıl gizli göreve çıkacağım ki?
Oğlum, sen adam öldürmekten, sen uyuşturucu kaçakçılığından zaten hapse girmediniz mi? Haberlere çıkmadınız mı? Bir de üstüne devletin hapishanesinden kaçıp boy boy fotoğraflarınız basılmadı mı? Sizi tanımayan mı var? Ayağınızı denk alın. Çıkıntılık etmeyin. Basına gülümseyin. Benim canımı sıkmayın. Hadi bakalım.
Ya pardon Sayın Müsteşarım, bir sorum daha olacak. Şimdi bu durumda o zaman biz eski arabalarımızı geri alabiliyor muyuz? Peki.
İşte Türkiye'nin yüzünü güldüren kahraman komiserler geliyor. Dün kaçırılan okul servisindeki öğrencileri kimsenin burnu dahi kanamadan kurtaran Mert Barca ve Mustafa Kerim Can'ı uzatacağız mikrofonları.
Aa, Barca abi değil mi ya?
Vallahi o.
Anne bak bak, Barca abi. Aslan Barca abim benim be.
Aa Feridun Bey, sizin oğlan değil mi yavrucakları kurtaran?
Gelin bakalım kahraman polislerimiz.
Müdürüm, hiç de haberimiz yok. Barca mahallemizin gururu, onuru.
Çekin bakalım medarı iftiharlarımızla.
Barca değil mi çocuğum?
Evet.
Bu bina teşkilatımızın yeni binası.
Feridun Bey, maşallah oğlumuza.
Sağ ol.
Emniyetimiz halka hizmetle meşgul olduğundan daha önce size burayı tanıtma
İşte Türkiye'nin yüzünü güldüren kahraman komiserler geliyor. Dün kaçırılan okul servisindeki öğrencileri kimsenin burnu dahi kanamadan kurtaran Mert Barca ve Mustafa Kerim Can'ı uzatacağız mikrofonları.
Kahraman baba, kahraman baba, kahraman baba. Ya bir cep telefonu almadınız. Şimdi ben Doğa Rüzgar'ı aramaz mıydım? Babam hapse girince konuşan ama şimdi dayağını yiyen Ataberk'e göstereceğim gününü.
Gelin bakalım kahraman polislerimiz. Gelin gelin.
İzle bunları Ataberk. Gol!
Ne oluyor ona?
Çekin bakalım medarı iftiharlarımızla.
Gel de gör. Kimi boşadın? Süper kahramanı boşadın.
Bu bina teşkilatımızın yeni binası.
Doğru konuş.
Emniyetimiz halka hizmetle meşgul olduğundan daha önce size burayı tanıtma fırsatımız olmamış.
Bu kadar da sorduk söylemedi.
Komiserlerimiz sağ olsunlar.
Söyler mi? Söylemez. Örümcek adam sevgilisine diyor mu?
Bu birimin başına getirmekle bizim ne kadar isabetli bir karar vermiş olduğumuzu bütün halkımıza
Dünyayı kurtardım diyor mu? Ben örümcek adamım diyor mu? Süpermen sevgilisine ben Süpermen'im diyor mu?
İki kahraman polisimiz dün 7'den 70'e bütün halkımızı mutlu etti.
Sen biliyor muydun?
Kahraman polislerimize halkımız ve teşkilatımız adına takdir ve teşekkürlerimizi sunuyoruz.
Sen de hiçbir şey söylemiyorsun yani.
Oho, ben sana bütün gerçekleri anlatmaya kalkarsam.
Siz de birimimizi gezip görüntüleyebilirsiniz arkadaşlar. Buyurun.
<laughs> Çok güzel olmadı mı bu ya? Komiserim, vallahi havanız 1500 ha. Teşkilattan herkes deli gibi arıyor.
Yavaş yiyin lan.
Yavaşlıyorum komiserim.
Sen daha yiyecek misin o saçmalıktan?
Hayır. Bu kadar. Siz niye yemiyorsunuz komiserim? Yani herkese yetecek kadar var.
Komiserim siz biraz daha kek gömersiniz.
Yemeyeceğim yavrucuğum, yemeyeceğim ben. Yemeğe gideceğim.
Yemeğe gideceksin ha? Hayırdır?
Hah? Ergen sevgilim de geldi. Sana ne lan, hesap mı vereceğim ben sana?
Yani yemekten bildiğin şey kek ya, burada da zebil.
Yenilerini öğrenmeye karar verdim. Kahraman polisim, bana önereceğin bir şey var mı? Yok. Beyler, herkes akıllı olacak. Sorun istemiyorum. Bugün işimiz gücümüz yok, planımız yok. Anlaşıldı mı? Ha? Anlaşıldı.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.